Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgür Karip, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşımızda Poppy Playtime oyunuyla beraber karşınızdayız. Gizemli çocuk fabrikasına giriş yapacağız bugün. Sizler hızlı bir şekilde videoyu beğenip abone olursanız bana muhteşem bir şekilde destek olursunuz. Play diyorum, giriş yapıyorum, new game. Bakalım bizleri neler bekliyor. Herkesin methettiği oyun.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Bu ne oğlum? Değişik şeyler gel başladı.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. Girl can talk to her. Poppy gives her answers.
İsmi Poppy'ymiş.
She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Başlayalım reis.
Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you.
İsmi bunda Poppy'miş.
Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Oğlum yoksa bu mu bizim karşımıza çıkacak?
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
Ben şu an tereddütteyim ama.
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
Başlayalım Poppy.
What's the time?
Playtime!
Come visit the factory. We can't.
Oğlum karşıdan ne olmuş öyle? Vallahi bizi içeri koyacaklar herhalde. İnşallah çıkabiliriz kısa süre içerisinde. Yoksa vallahi perişan olacağız içeride. Poppy Playtime. Abi yazıya bak. Yazıdan bile şimdiden ürkütücü oldu. Apacık ortada. Oyunumuz başladı. Welcome. Merhaba kardeşim hanım, hoş buldum. Giriş yapacağız sanırım buralarda bir yerde. İlk önce bir inceleyelim etrafı. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Security, güvenlik. Güvenlik tarafına da gideceğim. Tamam, bu ne? Bunu alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Herhalde buraya takacağız. Bunda bize bir film gösterisi mi yapacaksın dayım?
Hi, my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy.
Dayı sen konuş, ben buraya hiç girmek istemiyorum.
If you're seeing this, then you're trespassing.
Ben şu an çok tereddütteyim. Aha.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Bu ne? Bulmaca mı?
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Abi bunun şifresi. Şifresi burada bir yerde yazması lazım o zaman. Buraları biz incelemeden direkt girdik, bir inceleyelim abi ya.
This facility is full of directly contact the authorities.
İsmi Huggy Wuggy'ymiş.
And that's one of the more...
Bakalım inşallah bize bir şey yapmaz.
It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Bu ne? Yeşil, kırmızı, sarı. Şifre yoksa oradaki resimle birebir mi acaba? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Ben biliyorum ya, ben çözüyorum bu tür şeyler yani. Ben de hiçbir şey sorun, bu ne? Bu kaset. Bu kaseti nereye koy? Aha burada televizyon izleyeceğiz yine.
Arkadaşlar ilk deneyim, ilk başlangıç. Çözeriz ya hızlı bir şekilde. Buralar bu nedir? Burada televizyon izleyeceğiz herhalde. Burada ne var? Burada bunun açılması lazım. Bunu kırmamız lazım. Bana odun verin, bunu kırmam lazım. Buna bir şey yapıştırayım, vurayım, kırayım burayı ya. Bu ne? Aha, bana anlatıyor. Oğlum bizim iki tane elimiz olacak. O zaman buranın içinde el var. El verecek. Bak burada gösterdiği gibi bize el veriyor. Şimdi çözdüm. O zaman bu bitince burası açılacak o zaman. Burada fişmiş taksam açsam o da olmuyor. Thank you. Rica ederim. Ne demek kardeşim benim. Ben sana teşekkür ediyorum. Kapıyı aç. Tamam. Fazla uzatma, kapıyı aç. Abi oyunu hızlı çözüyorum ya. Ama bir yandan da korkuyorum tabii ki. Elim var. Elimle bir yere dokunup açacağım muhtemelen. Bura ne? Bak buraya bakayım. Oo, ben çözdüm. Ben bu işi biliyorum. Dayı girelim. Selam aleyküm. Oo, bu ne? Abi bu çok büyük bir şey. Bundan çok korktum. Buraya bir elimi vurayım. Elektrik gitti. Anahtar, anahtarı ver. Anahtarı ver. Bu ne? Power. Elektrik gir buraya. Kapıyı aç. Hocam burası çok ürkütücü. Ben buradan çok korkuyorum. Ne? Buraya el işareti var. Vur buraya. Ha, buraya basacağız herhalde. Elektrik keseceğim ben buradan. Tıkla buraya. Gel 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 gel. Gel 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 dayı. Gel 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 sana bir elektrik keselim. Pompa gel. Dur yanlış oldu. Diğer taraftan döneceğim. Dur diğer taraftan döneceğim. Diğer taraftan döneceğim. Yanlış oldu. Buradan gideceğim. Elektrik kopmuyor. Tekrar vuracağız. Abi buraya bastım. Burada bu ne? Ha, elektrikleri çalıştıracağım. Ben çözdüm olayı. Şimdi buradaki elektrikleri ben bu şekilde çalıştırdım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Selamünaleyküm. Oğlum buradaki mavi işi nereye gitti ya? O yok ortada. Bu ne? Buraya da elimi vuracağım. Aç kapıyı. Buradaki o büyük ogi nereye gitti? Onu bulmam lazım. Kapıyı aç. Teşekkür ediyorum hocam. Ana ne avradını buradan gördüm adamı, sen gel buraya. Gel buraya, beni hiçbir şekilde korkutamazsın. Kapıyı aç. Beni hiçbir şekilde korkutamazsınız. Kanal.
Şaka <laughs> tabii ki bu burada. Böyle bir şey beklemiyordum. Kapıyı aç. Nereye geldik biz? Burası nedir abi ya? Ben bir yukarı çıkayım. Buradan muhtemelen yukarısı bizi çağırıyor. Bir yukarı gidelim. Aha bu ne? Ver bunu. Abi burada her yerde küp var. Bak bir tane daha küp buldum. Herhalde o küpleri yukarı mı atacağım acaba? Bunu ver bana. 2 oldu. Toplam onun üstünde 2, 3, 4 tane o zaman. 4 tane mi alacağım? Aha, bir tane daha buldum. Valla 3. Aha, bir tane daha gördüm. Bir tane daha gördüm valla. Ha bu da 4. Bu ne? El vur. Kapımı açtı. Teşekkür ediyorum hocam. Yine yukarı çıkacağım. Herhalde oradan küpleri oraya yerleştireceğim. O yukarıya var ya, yeni gördüm. Tamam. Abi ben olayı çözdüm. Ben hızlı bir şekilde olayı her zaman çözerim. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil. Bunu da aynı var ya, Squid Game gibi yapmışlar ha vallahi. Getir bize onu. O nedir? Bir şey getiriyor bana. Getir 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 getir. Teşekkürler hocam. Aha. O nedir? Bey, bir tane daha el buldum vallahi. Oo, çok iyi. Bu ne? Buradan kapıyı açacağım. Buradan sürükleneceğiz herhalde. Sen buraya, sen buraya bakayım. Açıyor mu? <laughs> Vallahi çok iyi oldu. Ben bunu çok sevdim. Kapıyı aç gidelim. Uy, burası çok karanlık. Bunu açmıyor hocam. Burası çok karanlık. Buradan yine elektrik açacağız o zaman. Yolu takip ediyorum. Bu ne? Buradan çık. Ana vallahi buldum. Bas buna. Bastım ona. Abi ben olayı çözerim. Ben 2 dakikada hızlı bir şekilde tüm olayları çözebiliyorum. Bu şekilde görüyorsunuz. Oy vay vay. Bir yere gidiyorum, inşallah önüme bir şey çıkmaz. Şu an çok korkuyorum. Ne oluyor, ne oluyor? Ben bir şey yapmadım ki. Ben sana kapıyı açtım. Ben bir şey yapmadım. Bunlar bana bir şeyler fırlatıyor. Hızlı git, hızlı git, hızlı git. Yoksa bizim başımıza bir sürü şey gelecek. Başka bir yere geldim. Çık buradan. Selamünaleyküm. Yukarıya gideceğim. Yukarısı beni bekliyor. Yukarı gideceğim.
Her zaman bu tür şeylerde yukarıya çıktınız mı tüm olayları hızlı bir şekilde çözebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da buradan bilgisini vereyim. Normalde kimseye söylemem, sizlere söyleyeyim dedim. Aha bu ne? Gel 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 gel. Aa öyle. Kendinize akıllı olun. Bak burada bir tane daha var. Bu ne? Bunu da çek. Gel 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 gel. Gel gel. Bir tane elektrik, bir tane elektrik burada var. Onun arkasındakini görmem lazım. Bu nedir? Ben yine aynı olay arkadaşlar. Bak elektriği nasıl hepsini birbirine bağlayacağım. İyi izleyin. Bak, bir vurdum. Bak gel gel geliyorum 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 geliyorum. Vuruyorum. Vurdum. Atlayamadım. Olmadı. Böyle bir şey olmuyormuş demek. <laughs> Bir deneme daha yapacağız. <laughs> Yanlış yaptık. <laughs> Arkadaşlar tekrardan çıkıyorum yukarıya. Az önceki olmadı. Direkt yere düştüm. Bir son deneme yapacağım. İnşallah tuttururuz bu sefer. Kendi bildiğimi yapacağım abi. Yoksa öyle olmuyor. Ya biz bu işi yapıyoruz. Vallahi biz bu işi yapıyoruz ya. Vallahi çözdüm burayı. Aşağı atla. Power. Bir şeyler olacak gibime geliyor şu an. Hocam bunları çekeceğiz herhalde. Bunların kapılarını açtım teker teker. Şimdi buradan bir şeyler gidecek. Dönüp dolaşacak, gelecek, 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 gelecek. Böyle buradan gidecek. O zaman burada bir şey yakalayacağız. Ana bu kapıyı açmam. Bu kapıyı açmak için muhtemelen oraya bir tane bir şey bırakacağım. Geliyor demek ki. Abi bak bu gözler hep bana bakıyor. Görüyor musunuz? Aha vallahi geliyor işte. İki gözümün çiçeği geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geldi. Gel ben seni alacağım. Gel gel gel. Gel sen benim şefkatli kollarıma geleceksin. Gel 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 gel. Gel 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 canım benim. Gel canım benim. Demek ki bunu alacağız. Bunu buraya bırakacağız. Burada kapı açılacak. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Eyle adam olun kendinize. Kapı kilitli. Sen buradan gideceksin. Oğlum bu da kim? Bu benim üstüme geliyor. Bu kim? Abi bu neydi? Bu mavili nedir? Bu benim üstüme geliyor. Burası nedir? Buradan kaçacağım. Biri benim peşimde. Yemin ediyorum biri benim peşime binmiş. Biri benim peşimde.
Biri benim peşimde. Beni yakalayacak. Vallahi beni yakalayacak. Korkuyorum şu an, çok korkuyorum. Şu an çok korkuyorum. Burası çok karanlık. Peşimde. Geldi geldi geldi. Vallahi geldi. Bu benim peşime vermiş. Beni bırakmayacak. Koşuyorum. Vay, beni yakaladı. Dedim yakalayacak beni. Beni kesin dedim yakalayacak ve yakaladı. Allah seni kahretmesin. Benim ödümü koparttın ya. Tekrardan kapımız açıldı. Sen gel. Ben bunu çözdüm. Ben oradan kaçacağım. Sen belki sen görürsün. Ben şimdi nasıl kaçacağım? Az önce ödümü koparttı ya. Sen çok hızlı kaçmam lazım. Çok çok hızlı kaçmam lazım. Kapıyı aç, kapıyı aç. Işık mışık açın. Arkama hiç bakmayacağım. <clears throat> Direkt hızlıca koşacağım. Koşuyorum. Yine benim peşime vermiş. Valla geliyor. Bu sefer kesinlikle geliyor. Ama çok hızlı geliyor ya. Bu benden hızlı gidiyor. Bu onu anlamış değilim halen ya. Bu nasıl benden hızlı koşabiliyor? Gidiyorum. Vugi Vugi peşimde. Bunun ismi Vugi değil mi? Vugi beni peşime vermiş. Beni kovalıyor. Koş koş koş. Az önce burada yakalandım valla. Buraya geçmem lazım. Geldi valla. Geldi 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 geldi. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Çok hızlı geliyor abi. Böyle insan hızlı koşar mı ya? Bununki insan gücü değil ki. Bu çok çok hızlı koşuyor. Aha burada bir delik var. Buraya girdim. Geldi geldi geldi. Gir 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 gir. Peşime verdi peşime verdi. Koş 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 koş. Oğlum buradan geldi. Kapıyı aç kapıyı aç. Geldi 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 geldi. Kapıyı aç kapıyı aç. Manyak. Siz ne yapıyorsunuz ya? Her yere kırmızı kırmızı şeyler yazmış zaten. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Ha buradan aşağı atla atla atla. Biraz daha hızlı. Ha beni yakalayamaz. Oo. Bu ne? Öyle aşağı düşersin. Öyle aşağı düşersin. Valla yanlışlıkla bir şey yaptım ama adam aşağı düştü. Oh be. Ya biz bunun kitabını yazmışız. Kral kral sen beni yakalayacağını mı zannettin? Bir de beni korkutmaya çalışıyor kendi aklınca. Ulan burası ne biçim yerdir ya? Aha adamın dediği yere geldim valla. Ana ilk resimdeki yere geldim. Oo. Valla ilk dediği resimdeki kapıyı aç geldim valla. Burada da bakayım karşımıza ne çıkacak. Geldim valla. Herhalde burası bizim evimizdir. Kendi evimize gelmiş olabiliriz. Orası fabrikaydı. O fabrikadan çıktık. Bakayım devam ediyorum, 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 ediyorum. Evimize geldik herhalde. Çıkış kapısı, çıkış kapısı, bakayım başka bir ne var. Oo.
You opened my case.
Ana bu ilk fragmandaki küçük oyuncak çocuktu. Geldi bir. Ola oyun bitti. Demek ki birinci bölüm bu kadardı. Ama güzel oynadım valla. Sonda yakalanmasaydım iyi ama güzelce bitirdim. Arkadaşlar buraya kadar izleyip beğendiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Biz ikinci bölümünü en kısa süre içerisinde paylaşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.